Ya Bahadır'ım atom çekirdeğim. Şu bilgisayarı kapatmadan bana bilet alsak ha?
Alalım abi. Vay be, bayağı gidiyorsun ha.
Öyle. Plan bu. Yengem bekler.
Tamam. Stockholm müydü?
Ha, yok, Malmö.
Malmö.
Aynen. Ya Bahadır bir şey diyeceğim. Business class alsana. Şu gariban bir business görsün be. Hadi aslanım. Business, happiness, happiness, business.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Oo, yüzükler masada. Teklif edeceksin artık herhalde.
Edeceğim herhalde. Dayısı gelmişti Derya, onunla ilgilendi. Ben de zorlamadım. Yani işte doğru modu bekledim falan.
Doğru mod. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz kadınlar için doğru mod falan hikaye. Öyle bir şey yok yani. Böyle yüzük çıkar, teklif edilir. Sonra biz ertesi gün bunu ballandıra ballandıra anlatırız. O kadar.
O kadar. Ha, Esra abladan kadın tüyoları diyorsun yani. İyi bari ben de gideyim şu müdürden bir izin alayım da erken çıkayım. Bitirelim şu işi bari.
Bitsin diyorsan bitir tabii.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Vahit Bey, sizi burada görmek ne büyük şeref.
Sercim, nasıl gidiyor vatanın bölünmez bütünlüğü? Hırsızlarla aran nasıl? Yakalayabiliyor musun bari?
Sayenizde efendim. Her şey yolunda gidiyor. Vatana hizmet aşkıyla çalışıyoruz.
Öyle mi? Şimdi Eser'cim, önemli bir şey için geldim sana.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Şu herif, adı Doğan Yıldız. Bu herifi hemen bulmanı istiyorum. Acil.
Müdürüm, rahatsız etmiyorum umarım.
Aa, Ceyhun gel gel, ben de seni arayacaktım. Vahit Bey, Ceyhun ekibimizin en iyisidir.
Öyle mi?
Aradığımız adamı şipşak bulur. Ceyhun, şu fotoğraftaki kişiyi araştırmanı istiyorum hemen.
Müdürüm benim başka bir maruzatım olacaktı sizden. Ben bugün kız arkadaşıma evlenme teklif edeceğim de hani izin isteyecektim.
Hayda. Ama acelemiz var bizim.
Aa, uzatma Eser. Bırak gitsin evlenme teklif etsin çocuk. Etsin de görsün hayatın cilvelerini. <laughs> Kahraman Türk damadı.
<laughs> Değil mi efendim? <laughs> Tamam sen çıkabilirsin. Esra'yı göndersene bana bir baksın.
Tamam sağ olun.
Hayırlı olsun. Memnun ol.
Teşekkürler. Ben de.
Bunu arşive gönderin.
İşi sana yıktım kusura bakma.
Buyurun müdürüm.
Esra, şu fotoğraftaki adamı derhal bulmanı istiyorum. Doğan Yıldız. Hakkında ne bilgi varsa bana getir.
Emredersiniz.
Ya Bahadır, aşk mı yaşıyorsun bilgisayarla oğlum ya? Kaç saat oldu bitiremedin daha?
Format attım bilgisayara, dosyaları yedekledim. Okeyiz şimdi.
İyi o zaman bantlayalım şunları bir köşeye kaldıralım. Nerede bant?
Bant... Aa içeride o. Dur getireyim ben.
Hadi, hadi, hadi.
Allah Hayati abi ne yapıyorsun ya?
Hayrola Bahadır'cığım, bu ne böyle büyük büyük oyunculuklar, mimikler falan ya. Gören de hırsızsın da yakalandın zannedecek ha. <laughs> Nasılsın?
İyiyim Hayati abi. Neye bakmıştın sen ya?
Ya neye bakacağım, böyle soru mu olur? Siz nasıl esnafsınız ya? Bak sırf bu tavrınız yüzünden işte burası böyle sinek avlıyor Bahadır'cığım. Sen bir telaşlandın, bir terledin falan, ne oldu?
Yok yok. Niye telaşlanayım Hayati abi? Bizim Şanli izinde, ofiste değil. Bizimkiler de burada değil. O yüzden böyle bir şey oldu, heyecan yaşadım.
Ben de diyecektim ki akşam eğer buradaysanız yemeği birlikte yiyelim diyecektim.
Akşam ben buradayım ama akşam mutfak kapalı galiba. Hayati abi niye önceden aramadın? Keşke önceden şey yapsaydın daha iyi olurdu ya.
Ya Bahadır'cığım, bizim evde pratik zeka seviyesi biraz düşük olduğu için böyle şeyler geç aklıma geliyor benim. Ne kadar güzel söyledin. Peki yarın akşam?
Yarın akşam biraz... Hayati abi, sen aç mısın abi? Şurada dönerci var. Çok güzel. Hemen dönünce orada dönerci.
Hayat. Selametle. Ne demiş Demirel? Herkese iki anahtar. Aha işte ikisi de bende.
<laughs> Yarın akşam bu iş bitecek. Kandemir, Kandemir. Dün dündür, bugün bugündür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?